Merhaba aşklarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine gökyüzünün bize fısıldadıklarına bir kulak verelim dedik. Burçları tek tek masaya yatıracağız. İlk konuğumuz da kim? Tabii ki enerjisiyle haftaya damgasını vuracak olan Koç ve yükselen Koçlar. Hazırsanız sizin için bu haftanın şifrelerini çözmeye başlayalım mı? Ne dersin?
Başlayalım tabii, kesinlikle. Bakalım bu hafta yıldızlar sevgili koçlar için neler fısıldıyor. Elimizdeki verilere göre oldukça hareketli, dinamik bir hafta bekliyor onları. Hem fırsatlar var hem de dikkat edilmesi gereken noktalar.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Önce bir haftanın genel havasını koklayalım, değil mi? Gökyüzünde neler olup bitiyor.
Elbette.
Sonra da büyüteci doğrudan koçlara çeviririz.
Çok iyi fikir. Şimdi bu hafta enerjiler genel olarak yoğun. Neden? Çünkü haftanın sonunda 21 Eylül Pazar günü Başak Burcu'nda önemli bir güneş tutulması var. Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşiyor bu. Bu da genelde astrolojide bir şeyleri bırakma, tamamlama, arınma zamanıdır.
Yani hayatımızda bir bahar temizliği gibi mi? Eskiyi gönder, yeniye yer aç. Kulağa hem heyecan verici hem de biraz düşündürücü geliyor.
Aynen öyle. Artık işimize yaramayan alışkanlıklar, düzenler, onları geride bırakmak için güçlü bir itki bu. Bu genel enerji altında haftanın detaylarına bakarsak, hemen başında 15-16 Eylül gibi yani pazartesi salı, Venüs, Mars ve Kiron arasında ilginç açılar var. Hem uyumlu hem gergin.
Oo, üçlü bir etkileşim yani. Venüs aşk, Mars enerji, Kiron da o bizim hassas noktamızdı, değil mi?
Tam üstüne bastın, yaralı şifacı diyoruz ona. Bu etkileşim bir yandan müthiş bir yaratıcılık, romantizm, motivasyon verebilir. Koçlar için harika bir başlangıç olabilir bu.
Süper, tam koç enerjisi. Gazla gitsinler yani başta.
Potansiyel olarak evet ama madalyonun öbür yüzü de var. Özellikle Mars-Chiron karşıtlığı aktif. Bu da hani geçmiş ilişkilerden kalan bazı acıları, güvensizlikleri, belki eski kalp kırıklıklarını tetikleyebilir.
Aa, dikkat. Yani hem ileri gitme isteği var hem de geçmişten gelen bir dur bakalım durumu mu?
Var. Yani koçlar için mesaj şu, geçmişin gölgesinde kalmayın, yeniye odaklanın ama eski yaraları da fark edin, onlarla yüzleşin, otantik olun yani gerçekten ne istediğinize bakın.
Anladım. Fırsat da var, tuzak da olabilir yani. Peki haftanın ortasına gelelim. 17 Eylül Çarşamba. Merkür-Satürn kapışması vardı sanki.
Evet, o biraz sert bir açı. İletişim gezegeni Merkür ile disiplin, sorumluluk ve engellerin gezegeni Satürn karşı karşıya geliyor. Bu koçlar için özellikle hangi alanda etkili? İş hayatı, günlük rutinler, sağlık. Yani haritalarının 6. konuları.
Ne gibi sorunlar çıkarabilir bu?
İletişimde zorluklar olabilir, gecikmeler yaşanabilir, planlar aksayabilir, belki bir mailin cevabı gelmez, bir proje yavaşlar, üstlerle, otorite figürleriyle ya da iş arkadaşlarıyla anlaşmak normalden daha zor olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir.
Of, koçlar da sabırsızdır hani biraz. O gün ekstra bir derin nefes almak gerekecek o zaman iş yerinde.
Kesinlikle. Sabır şart. Belki planları tekrar gözden geçirmek gerekebilir. Aceleci kararlar vermemek lazım. Yazılı iletişimde özellikle dikkatli olmakta fayda var. Kelimeler yanlış yerlere gidebilir.
Anlaşıldı. Sabır taşı çatlamasın o gün. Peki ya Perşembe 18'i? Merkür teraziye geçiyor, bu iyi haber gibi duruyor ama sonra Neptün'le bir sürtüşmesi vardı, değil mi?
Evet, aynen öyle. Merkür'ün teraziye geçmesi güzel. Koçların tam karşıt burcu, yani ilişkiler, ortaklıklar, evlilik alanı 7. ev aydınlanıyor.
Aa, süper. Daha diplomatik, daha dengeli konuşmalar mı demek bu?
Başlangıçta evet. Partnerle, ortakla konuşmak, anlaşmak, orta yolu bulmak için daha istekli olabilirler. Adil olma isteği artar.
Kulağa çok hoş geliyor. Peki aması neydi bunun? Neptün işimi karıştırıyor.
Aması tam da o. Aynı gün Merkür, hayallerin ama aynı zamanda sisin, belirsizliğin gezegeni Neptün'le karşı karşıya geliyor. Bu da tam o ilişkiler ve ortaklıklar alanında bir kafa karışıklığı yaratabilir.
Nasıl yani?
Yani her şey göründüğü gibi olmayabilir. Belirsizlikler, yanlış anlaşılmalar olabilir. Karşı tarafı idealize etme ya da tam tersi hayal kırıklığı yaşama riski var.
Vay canına. İlişkilerde hem hadi anlaşalım modu, hem de dur bir dakika ne oluyor burada hissi. Tam koçluk bir durum, macera.
Macera ama dikkat gerektiren türden. O gün önemli kararları almaktan, büyük sözler vermekten kaçınmak iyi olur. Net olmayan her şeyi sorun, teyit edin.
Anladım. Perşembe günü ilişkilere büyüteçle bakmak lazım. Peki bu sisli hava dağılıyor mu bari? Haftanın sonuna doğru durum ne?
Neyse ki dağılıyor, evet. 19 Eylül Cuma günü gökyüzü daha parlak.
Oh şükür.
Merkür bu sefer çok güzel açılar yapıyor. Ani aydınlanmaların gezegeni Uranüs'le ve derin dönüşümün gezegeni Plüton'la uyumlu açılar kuruyor.
Hah, işte bu iyi haber. Ne demek bu koçlar için?
Bu, hafta ortasındaki o belirsizliklerin çözülebileceği anlamına geliyor. Ani farkındalıklar yaşanabilir. Parlak fikirler, beklenmedik çözümler gelebilir. Özellikle belki bir iş anlaşmasıyla ilgili, finansal bir konuyla, ortak kaynaklarla ilgili bir durumda netlik kazanılabilir. Zihinler açılıyor yani.
Süper.
Aynı gün Venüs de burç değiştiriyordu, değil mi?
Evet, Cuma günü bir başka önemli geçiş var. Aşk, para, değerler gezegeni Venüs, çalışkan, detaycı Başak Burcu'na geçiyor. Bu da koçların odağını yine o 6. ev konularına kaydırıyor. İş hayatı, günlük düzen, sağlık, hizmet etme.
Yani aşkta bile daha pratik mi olacaklar? Gel canım şu faturaları birlikte ödeyelim romantizmi mi başlıyor? <laughs>
Gülerek, neden olmasın? Yani daha çok sana nasıl yardım edebilirim, hayatımızı nasıl daha işlevsel hale getirebiliriz gibi temalar öne çıkabilir. İş yerinde daha verimli olmak, sağlığa dikkat etmek, beslenmeyi düzenlemek gibi istekler artabilir. Hatta o tarottaki değnek dörtlüsü enerjisi de burayla bağlantılı olabilir. İş hayatında bir başarı, sağlam bir yapı kurma isteği.
Anladım. Daha düzenli, daha iş bitirici bir koç görebiliriz yani.
Aynen. Ama hemen ertesi gün 20 Eylül Cumartesi bir pürüz var.
<laughs> Hayda! Yine mi?
Bu sefer Venüs ile ani değişimlerin gezegeni Uranüs arasında gergin bir açı kare açı var. Bu da tam o yeni odaklanılan iş, sağlık, düzen alanlarında beklenmedik ani durumlar yaratabilir.
Mesela ne gibi sürprizler olabilir?
İş programında ani bir değişiklik olabilir. Kullandığınız bir teknolojik alet aniden bozulabilir. Evde ufak bir aksilik çıkabilir. Sağlıkla ilgili minik, beklenmedik bir durum olabilir. Ya da ani bir masraf çıkabilir.
Tam her şeyi yoluna koydum derken, pş, demek ki cumartesi günü esneklik şart. Plan B hazır olmalı.
Kesinlikle. Esnek olmak, duruma adapte olmak çok önemli olacak o gün. Panik yapmamak lazım.
Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. 21 Eylül Pazar, o büyük güneş tutulması. Koçları nasıl vuracak bu? O büyük bırakma enerjisi onların hayatında nereyi temizleyecek?
Bu güney ay düğümü güneş tutulması, koçların tam da hafta boyunca konuştuğumuz alanda, yani 6. evlerinde gerçekleşiyor. Tekrar hatırlatalım. İş hayatı, çalışma ortamı, günlük rutinler, sağlık alışkanlıkları, hizmet etme ve alma dengesi, hatta evcil hayvanlar, hepsi bu evin konusu. Güney ay düğümü tarafında olması da diyor ki, buradaki eski artık sana hizmet etmeyen kalıpları bırakma zamanı geldi. De geçiyor bile. Çok güçlü bir vurgu var burada.
Yani önümüzdeki 6 ay boyunca koçların gündemi ağırlıklı olarak iş, sağlık ve günlük düzen mi olacak? Bu tutulma bir nevi fabrika ayarlarına dön düğmesi gibi mi?
Aynen öyle, çok güzel söyledin. Bu tutulma koçları şu sorularla baş başa bırakıyor aslında. Çalışma şeklin sana iyi geliyor mu? Günlük koşturmacan enerjini yükseltiyor mu yoksa emiyor mu? Sağlığına ne kadar dikkat ediyorsun? Seni yoran, verimsiz kılan hangi alışkanlıkların var? Belki artık mutsuz olduğun bir işi bırakma zamanı geldi. Belki sağlıksız beslenme düzenini değiştirme zamanı.
Belki sürekli ertelediğin o düzenlemeleri yapma zamanı. Veya sana yük olan angaryaları birilerine devretme zamanı.
Bu bayağı büyük bir değişim potansiyeli demek o zaman. İş değişikliği, yeni bir beslenme programı, spora başlamak, belki çalışma saatlerini ayarlamak, bunlar gündeme gelebilir mi?
Kesinlikle. Bunların hepsi olabilir. Daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek. İş yükünü belki azaltmak veya daha verimli hale getirmek. Zamanı daha iyi yönetmek. Belki işleri kolaylaştırmak için bir yardımcı tutmak, iş akışını yeniden yapılandırmak. Bunlar için çok güçlü bir enerji bu. Amaç ne? Eski, yıpratıcı, işlevsiz düzenleri bırakıp daha sağlıklı, daha verimli, ruhen de daha tatmin edici yeni bir düzen kurmak. Bu tabii bir gecede olmayacak ama önümüzdeki 6 ay boyunca bu yönde atılacak adımlar çok desteklenecek. Tutulma kapıyı açıyor.
Hem zorlayıcı hem de müthiş fırsatlar sunan bir hafta ve dönemin başlangıcı gibi duruyor bu. Peki bütün bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlasak, koçlar için haftanın ana mesajı ne olur? Neye odaklansınlar?
Özetle koçlar için bu hafta bir denge sanatı haftası. Bir yanda yeni başlangıçların coşkusu, ilham, motivasyon var, diğer yanda geçmişin yankılarıyla yüzleşme ve onları şifalandırma ihtiyacı. İletişimde, özellikle iş ve sorumluluk alanlarında sabır ve netlik çok önemli. Hafta ortasında belirsizlikler olabilir ama cumadan itibaren bunlar çözülebilir. Ve en önemlisi pazar günkü tutulma. İş, sağlık ve günlük rutinlerde artık işe yaramayan ne varsa cesaretle bırakmak ve daha sağlıklı, verimli bir sayfa açmak için müthiş bir davet bu. Bu sadece bu haftayı değil, önümüzdeki ayları da şekillendirecek bir enerji.
Son olarak bu enerjileri en iyi nasıl kullanırlar? Ellerinde somut pratik tavsiyeler olsun. Ne önerirsin?
Elbette. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Size birkaç pratik öneri. Birincisi, geçmişe takılmayın ama onu yok da saymayın. Haftanın başındaki o güzel enerjiyi kullanın, motive olun ama eski yaralar sizi engellemesin. Kalbinizin sesini dinleyin, kendiniz olun. İkincisi, iletişimde sabırlı ve net olun. Özellikle çarşamba günü iş konularında acele etmeyin, dikkatli konuşun, yazın. Perşembe günü ilişkilerde bir sis varsa varsayım yapmayın, sorun. Üçüncüsü, tutulma enerjisini kucaklayın. Pazar günü ve sonrası hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulmak için harika bir zaman. Sağlıksız alışkanlıklar, verimsiz rutinler, mutsuz eden iş koşulları.
Artık gitmesi gereken neyse onu bırakmak için ilk adımı atın. Niyetinizi belirleyin. Dördüncüsü, esnek olun. Özellikle hafta sonuna doğru planlar şaşabilir. "Aa, ne oldu şimdi" demek yerine duruma uyum sağlamaya çalışın. Akışta kalın biraz. Ve son olarak kendinize iyi bakın. Bu kadar yoğun enerji akışında beden ve ruh sağlığı çok önemli. Dinlenin, iyi beslenin, kendinize şefkat gösterin. Biraz mola verin.
İşte koçlar için haftanın derinlemesine analizi ve yol haritası buydu aşklarım. Umarız bu sohbet size ışık tutmuştur, haftanızı daha bilinçli geçirmenize yardımcı olur. Haftalık yorumlarımızı kaçırmamak için ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz ve o küçük çan var ya, bildirimleri açıyoruz.
Evet ve eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamak da bize motivasyon verir. Yorumlarda düşüncelerinizi, sorularınızı, kendi koç deneyimlerinizi paylaşırsanız da çok seviniriz.
Unutmayın, yıldızlar fısıldar ama kararları siz verirsiniz.
Aynen öyle.
Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yıldızların ışığı hep üzerinizde olsun. Hoşça kalın.